Yani aile içerisinde eşlerin birbirlerine tabii ki rehber olması, onları iyiye, hayıra, güzele yönlendirmesi nedir?
Evet.
Birbirlerine karşı görevlerindendir. Sanıyorum herhalde bir eş diğer eşin yaptığı yanlışlıkları kendisine ne yapmaya çalışıyor? Bir eşi olarak görevi gereği ona hatırlatmaya, ondan sonra onu güzele yönlendirmeye, yaptığı hata ve kusurlardan onları uzak tutmak için, ya eşini uzak tutabilmek için gayret sarf ediyor.
Evet.
Hatta bu arada da ayet hadis de okuyor.
Evet.
Güzel. Yani onu da en azından delillerle aktarıyor.
Delillerle yaklaşıyor.
Yani Allah herkese öyle eş nasip etsin. Gerçekten de öyle yani eşler birbirlerinin hata ve kusurlarını ne yapacak? Artık bertaraf edebilmek için mücadelesini de verecek. Tabii ki yani kaş yaparken göz çıkartmadan, yani böyle sevdirerek onu ne yapacak? Ne diyeyim, nefret ettirmeden, usandırmadan, bıktırmadan yapmaya çalışmak da tabii tebliğin veya diyelim ki irşadın, rehberliğin önemli özellikleridir. Bunu da özellikle hatırlatmak istiyorum.
Evet.
Bu arada da tabii ki diğer eş de bu uyarıyı ne diyeyim yerinde bulup hatta takdir edip teşekkür etmesi gerekirken aksini yapmak peki bir Müslümana yakışık şey değildir. Hele hele dinin yasak kıldığı, faizin her çeşidinin haram olduğunu ve faizli işlerden de uzak durması gerektiğini Müslüman bilmesi lazım. Eşinin de bunun haklı uyarılarını dikkate alarak ondan sonra yerine getirmesi lazım. Peki bütün bu rehberliğe rağmen, bilgilendirmeye veya eğitimine rağmen eş aksini yapıyorsa sorumluluğu kendisine aittir. Vebali de nedir? Kendisinindir. Diğer eş ne yapmıştır? Sorumluluğunu yerine getirmiş, görevini yapmış ama buna rağmen dinletememiş kendisini. Peki bundan dolayı ben sorumlu muyum sorusunun cevabını hayır. Sizin sorumluluğunuz neydi? Rehberlikti, tebliğdi, eğitimdi.
Evet.
Siz onu yapmaya çalıştınız ve sorumluluğunuz orada bitti. Ondan sonraki vebal ve mesuliyet kime ait? O hatayı, kusuru işleyene aittir.
Evet.
Rabbim hepimizi hatalarından arınan, günah ve kusurlarını günah olduğunu, sıkıntı, sorun olduğunu bilip ondan uzak olanlardan eylesin.
Evet.
İnşallah güzele, hayra, iyiliğe de yönelenlerden eylesin hepimizi inşallah.
Amin.
Öyle olması lazım ki aile içerisinde huzur ve saadet de olsun. Biz öbür tarafı burada kazanacaksak, oradaki huzurumuzu, saadetimizi burada elde edeceksek, o halde burada kurallara, İslam'ın koymuş olduğu prensiplere riayet etmek ve o doğrultuda hayat sürmektir oranın mutluluğu, saadeti.